Çiftliğim. Merhaba. Arkadaşlar bugün çiftlikte gübre taşıyoruz. Size daha da yeni maceralarını göstereceğim. Bakın inek gübreleri var. Ama ıslanmış, bakın dedem çalışıyor. Allah'ım ya Rabbim diyen dedem. <laughs> Dede ne isten istediğini diyebilirsin.
Efendim.
Çok mu zor bir iş?
Senin, senin yapacağın işi ben yapıyorum. Sen çekime devam et.
Çok mu zor bir iş? He?
Evet, çok yoruldum. Sen yap işlerimi.
Ben de tam yorulduğunu söyleyecek.
Tamam.
Yorul iyi olur dede.
Evet.
Hadi git çiçekleri çek. Patlıcanları çek. Biberler var, onları çek.
Tamam.
Çeneni kapa. Çeneni kapa. Bitti.
Şşş, çeneni kapatıyor.
Evet.
<laughs>
Yaz hepsini.
Arkadaşlar bitki yerlere bakın. Bu ara bu dua belgeseli. Bakalım her yer nasıl olurmuş. Bu hali görüyorsunuz. Böyle güzel güzel olurmuş. Evin içerisini de tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar.